Şimdi değirmenimizin içine giriyoruz. İskilip Elmalı un değirmeni, su değirmeni. Mehmet abi kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol, hoş geldin.
Evet, ustam değirmeni. Suyumuz buradan geliyor. Evet. Burada buğdaylar konuyor. Çarkı döndürüyor. Su ve un burada üretiliyor. Değirmenimiz burası. Eskiden Keloğlan filmlerde görürdük. <laughs> Şimdi aslında görüyoruz. Mehmet abi nasıl, memnun musun?
Allah aşkına.
Doğal bir hayat yaşıyorsun.
Herhalde yani.
Böyle ormanın içerisinde, güzel köyde, Elmalı köyünde. Doğal unu da doğaldan, ekmeğini de doğaldan yiyorsun. Sular şırıl şırıl yanında akıyor.
Tabii doğru. Herhalde yani.
Sen hiç yaşlanmazsın burada.
Yok, yok artık yaşlanma. Şimdi yaşlanma.
Yaşlanmazsın sen. Genç duruyorsun. Bu ortamda kim yaşlanır? Evet, un değirmenimiz. Zamana inat, teknolojiye inat. Mehmet abi ekmek falan da yapıp satıyor mu mesela gelene burada?
Satıyor.
Ya öyle bir hizmet var değil mi mesela dışarıdan gelmek isteyen olursa?
Var.
Var değil mi? Evet. Dışarıdan gelmek isteyen olursa çörektir, ekmektir, değirmen çöreği yapılıyor, mayalı yapılıyor.
Evet. Değirmen çöreği, mayalı.
Un da tabii satıyorsun.
Lütfen. Bunu da satıyor.
Un da mesela almak isteyen olursa, un da Mehmet abi.
Tabii.
Evet, un da mısır unu, pirinç unu hangisini isterseniz doğal, katkısız, organik, güvenle alabileceğiniz, güvenle yiyebileceğiniz.
Mısırını, pirincini, tavuk. Herhalde. Herhalde.
Evet. Herkesi bekliyoruz buraya. Çalışacağız Mehmet abi. Sabah burada da fırınımız var. Ekmekler, çörekler de un öldükten sonra burada pişiriyor. Taş fırın. Bu da organik taş fırını. Gelip doğal ekmeğinizi, çöreğinizi, mayanızı burada yaptırıp afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, değirmenimiz şu an çalıştırdı Mehmet ustamız. İzliyoruz. Taşımız dönüyor. Değirmen taşı.
Evet, unumuz da buradan böyle aşağı dökülüyor. Öğütme unumuz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buğdayımız boşalıyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş boşalıyor. Burada herhangi bir teknolojik elektrik sistem olmadan su gücüyle buğdayımız veya mısırımız öğütülüyor. Herkesi İskilip'e bekliyoruz. Çorum İskilip. Herkese hayırlı günler.